üç yüz üçüncü mektup. Bu mektup müezzin Hacı Yusuf'a yazılmıştır. Ezan kelimelerinin manalarını bildirmektedir. Evvela Allahü Teala'ya hamd ederim. Sevgili peygamberine salavat eder, iyilikler dilerim. Biliniz ki ezanın kelimeleri yedidir. Allahü ekber. Allahü Teala büyüktür. Ona bir şey lazım değildir. Kullarının ibadetlerine de muhtaç olmaktan büyüktür. İbadetlerin ona hiçbir faidesi yoktur. Bu mühim manayı zihinlerde iyi yerleştirmek için bu kelime dört kere söylenir. Eşhedü en la ilahe illallah. Kibriyası, büyüklüğüyle ve kimsenin ibadetine muhtaç olmadığı halde ibadet olunmaya ondan başka kimsenin hakkı olmadığına şehadet eder, elbette inanırım. Hiçbir şey ona benzemez. Eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Muhammed'in aleyhi ve ala aleyhissalatu vesselam onun gönderdiği peygamberi olduğuna, onun istediği ibadetlerin yolunu bildirici olduğuna ve Allahü Teala'ya ancak onun bildirdiği, gösterdiği ibadetlerin yaraşır olduğuna şehadet eder, inanırım. Hayyâles salah, hayyâlel felah. Mü'minleri felaha, saadete, kurtuluşa sebep olan, namaza çağıran iki kelimedir. Allahü ekber. Ona layık bir ibadeti kimse yapamaz. Herhangi bir kimsenin ibadetinin ona layık, yakışır olmasından çok büyüktür, çok uzaktır. La ilahe illallah. İbadete karşısında alçalmaya müstehak olan, hakkı olan ancak odur. Ona layık bir ibadeti kimse yapamamakla beraber ondan başka kimsenin ibadet olunmaya hakkı yoktur. Namazın şerefinin büyüklüğünü onu herkese haber vermek için seçilmiş olan bu kelimelerin büyüklüğünden anlamalıdır. Farisi Mısra tercümesi. Senenin bereketi baharından belli olur. Ya Rabbi, peygamberlerin efendisi en üstünü hürmetine ve şerefine aleyhi ve aleyhimüsselavat ve teslimat bizleri istediğin gibi namaz kılanlardan ve azabından kurtulanlardan eyle. Amin.